Merhaba beyler bayanlar, ben Emir xd. Bugün hem Emir xd hem de Brawl Stars kanalındayım. Arkadaşlar bugün e, gördüğünüz gibi Brawl Stars hem Instagram'da hem de Twitter'da bir gönderi paylaştı. Ve bugün yirmi Haziran ve beş tane Starr Drop, efsanevi Starr Drop bugün dükkana geldi diye paylaşıldı. Şimdi çok bekletmeden arkadaşlar şuradan dükkana girelim.
Benimkini aç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş adet efsanevi drop görüyorsunuz.
Tane var.
Şimdi arkadaşlar çok bekletmeden hemen başlayalım. Bastım. Evet, ilk efsanevi star hediyesi geliyor. Basıyorum. Hadi bismillah deyip basıyorum. Bastım. Bismillah. Ya. Evet arkadaşlar, bastım. İkinci Star Drop'u açıyorum. Bastım. Evet, El Primo'nun kostümü çıktı. İlk de ben bunu istiyordum zaten.
Ben kendim açacağım tabii.
Şimdi üçüncüsünü açıyorum. Hadi inşallah karakter gelir. Hadi bismillah deyip bastım. Ve Bull'un kostümü çıktı.
Bu bende var.
Bende yok. Evet arkadaşlar, dördüncüsünü açıyorum. Hadi bismillah, bismillah deyip basıyorum. Bastım. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Bakalım beşincisinden karakter çıkar mı? Eğer karakter çıkarsa ne diyeyim?
Hiçbir şey.
Eğer karakter çıkarsa elli Robux çekiliş yapıyorum. Hadi bismillah deyip basıyorum. Eğer ka-, bundan karakter çıkarsa elli Robux çekilişi yapıyorum. Hadi bismillah deyip bastım.
Ben de açacağım. Karakter kostüm çıktı.
Kostüm.
Güzel lan.
Ben bunu ne yapayım?
Bu bende.
Ee, yok. Ya güzel kostüm de bende Edgar'ın kostümü bayağı var.
Bende yok.
Evet arkadaşlar, ilk hesaptan hiçbir şey çıkmadı. Önce bir çıkanlara bakalım. El Primo'nun kostümü geldi.
O zaman şimdi benim hesabım aç.
Bekle. Edgar'ın kostümüne bakalım. Edgar. Bende zaten bu Doktor Edgar var ama Silahşör Edgar da çıktı. Güzel kostüm ikisi de. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz.
Hadi şimdi benim hesabım.
Evet arkadaşlar, şimdi Eymen'in hesabındayız. Embesil işte. Evet arkadaşlar, ilk efsanevi Star Drop'u açıyoruz.
Ben basacağım.
Eymen basıyor, Eymen bas.
Dur lan beceremedim.
Haydi Allah bismillah bastık. Kostüm.
Basçı.
Oo, Edgar'ın kostümü oğlum, daha ne istiyorsun?
Neyse tamam, Edgar'ın iki, iki tane kostüm oldu bende. Tamam bu sefer basacağım.
Evet, bunu da açıyoruz. Açtık.
<laughs> Amin, inşallah karakter çıkar.
Hadi ya, öf hadi. Hadi. Koltuğun kostümü.
Aa güzel. Güzel.
Koltuğun kostümü.
Bu da çok güzel oynuyor.
Ben de bunu istiyordum da bana başka bir kostüm çıktı. Evet hadi basıyoruz. Bastı.
Basıyorum. Basıyorum.
Ya bas artık hadi ya.
Basıyorum. Bastım.
Oğlum şu telefonu televizyon izlemiyorsan niye açıp
Basamadım.
Bastı. Melodi melodi çıktı. Melodi çıktı. Melodi sana karakter çıktı çıktı.
Şş, tam güzel de şeyin adı neydi lan?
Neyse evet.
Ver.
Dördüncüyü açıyoruz. Açtık.
Ben
Ya gene karakter çıktı. Pearl çıktı bir sefer.
Ha.
Ya Eymen'in.
Yok lan bu bende var.
Lan hayır yok, iki tane karakter çıktı sana, Allah belanı versin.
Bastım.
Bana niye çıkmadı?
Ya sikeyim.
İki tane karakter çıktı embesil.
<laughs>
Sevinmiyor bir de. Allah kahretsin, bana niye çıkmadı hiçbir şey ya.
Ben sevinmem.
Allah'ım çıkan karakterlere bak, bir Melody çıktı bir de Pearl çıktı ya.
Melody.
Evet arkadaşlar, üçüncü hesaba geçtik. Benim e, yan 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 hesabıma. Şimdi basıyorum, bastım. Hani bir sefer inşallah bana karakter çıkar. Hemen hadi bismillah bastım. Nita, Nita'nın küçük kostüm, Nita'nın kostümü çıktı. Üç, üçü, ikinciyi açıyorum.
Basayım mı lan?
Evet.
Bak karakter çıkar.
Aa Max çıktı, çok güzel, Max çıktı.
Karakter çıkarırım bak.
Keşke hani hesabına çıksaydı.
Karakter çıkar.
Ya al çıkar hadi bas. Karakter çıkarsa gaysin.
İyi değilmiş.
Çıkarsa game.
Karakter çıkarsa abi. Para çıktı.
Lan elmas çıktı. Neyse en azından Max çıktı.
Bende Max yok.
Allah ben ne istiyorum karakteri ya bana. Evet arkadaşlar, yeni hesabıma geçtim. Ezan okuyor. Ezan okunuyor. Allah çekiyor.
Kız Allah.
Evet arkadaşlar, yeni hesabımı da açıyorum. Hani bismillahirrahmanirrahim.
Amca çıkarsa şerefsiz.
Bastım.
Aha şerefliymiş.
Hemen sus sus hemen sus. Hayır Allah. O çıktı çıktı güzel. Kaç çıktı?
Ben de bunu istiyorum.
Larry ve Every. Evet. Ü- üçüncüyü açıyorum. Ha Pearl çıktı, çok güzel. Çok güzel gidiyor yani hesap. Dördüncü açıyorum. Hayır Allah. Hiper şarj. Buzun. Bazın. Bazıka.
Bazı ne olur?
Evet bakalım. Ve altı çıktı.
Altın.
Bunda da iki tane karakter çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Perla.
Evet arkadaşlar, şimdi telefona geçiyorum. iki dakika. Evet arkadaşlar, şimdi Eymen'in yan hesabındayız. Gördüğünüz gibi Eymen'in yan hesabı. Şimdi beş Star Drop'u açıyorum. Hadi bismillah. Bastım. Tüh çıkmadı. Bastım ikincisine de. Açtık. Evet, kim geliyor? Oha abi oha.
Ama oha ya.
Oha Cordelius ne oğlum, bana bir çıkmıyor ya. Neyse üçü açalım. İnşallah karakter çıkmaz. Elma aman altın. dört.
Çık. Kim lan? Nani Nani Nani. Oo, Nani çıktı. Güzel güzel, çok güzel gidiyoruz. Kim? El Primo. El Primo'nun kostümü güzel. Arkadaşlar efsanevi çıktı. İnanamıyorum. Gerçekten çok güzel çıktı. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.